Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
İkimiz seninle beraber arka tarafa düştük zaten. Arkaya düştük.
Ha, Tokilerde bir takım var, haberin olsun. Ama burada da loot çıkmıyor ki ya.
Vallahi idare edeceğimiz kadar alacağız işte. Ne bulursanız alın abi.
Ne Adem ne?
Ulan şunu alma bari ya.
Gel burada M16 var gel.
<laughs> Ya Adem ya. Belasın oğlum ya.
Oğlum önümüzde ne kadar silah var.
Günahım geldi. Gel AK var gel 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 AK var.
Ula ben de AK buldum ha, yemin ediyorum.
Lan mini. Gel AK şurada Adem. At, mermi de al 50 tane at. M24 mü? Severim.
M4 bulan varsa kalçasını atarım bu arada.
Sefa abi loot yok dedim de. Harbi iyi loot çıktı. Valla yani size diyorum.
Toki atlayan var mıydı?
Okul yetiyor ya. 4 kişi ya.
Toki atlayan var mı?
Yok abi 4 kişi değil. Bir ya da 2 kişi.
Toki atlayan var mı?
Çok iyi atlayan bir takım var.
Abi AK mermisi isteyen var mı?
Alırım Furkan. Alırım.
Atarım kanki. 80 tane var bende.
Oy severim.
M4 arkası isteyen var mı?
M4 arkası. Furkan gördü gitme.
Enemies ahead!
Oy.
Aferin. Hangi neredeydi? Info at da, info at da bize göre.
Şuranın köşesinde.
Enemies ahead!
Tamam.
Sol köşesinde. Ama dışarıda haberin olsun.
Şu Toki'de adam var.
Enemies ahead!
Alt pencerede, alt pencerede. Abi alt pencerede adam var. Haberiniz olsun. Şu penceredeydi.
Enemies ahead!
Göstereceğim şimdi. Şu pencerede sol.
Enemies ahead!
Hey, ne bileyim ya.
Hangi FURRY var? Ha, FURRY Mustafa Yıldız mı?
Ha,
Sefa abi çok geridesin abi. 500 metre.
biliyorum.
Sefa abi düşersin ha, dikkat et abi.
O değil de onun orada adam yok bizim.
Abi bir alt kata atacaktım. Yanlış attım ya.
Enemies ahead!
Adem yine bastı, ben gelmiyorum.
Büyük çatıdaki baygın.
Tamam abi. Can basıyorum ben.
Abi nasıl baygın ya adam bir tane daha var.
Adam şurada.
Enemies ahead!
Sefa. Bomba atacağım şimdi. Gel gel.
Sefa abi geldik.
Geldik Sefa abi.
Vurdum kaçtım adamı. <laughs> Gitti.
Cam basıyorum Sefa abi.
Adam bitti mi?
Birini bitirdim.
Yok yok. Helal. Elinize sağlık.
Bana salın, ben ne yapacağımı biliyorum.
Öldürecek. Hadi bakayım.
Ya Furkan çok iyi ama ha. Furkan
Abi bir kitim var. 21 tane bandajım var.
Direkt buraya evine kapatıyorum. Hiç ses vermiyoruz.
Furkan var, Wizard var. Başka kim var?
Bak abi bir dakika bir şey söyleyeyim.
Bir
Buraya evine direkt kafa atıyorum. Bot gelirse tek değilsiniz.
Efendim abi.
Botu öldürün tamam. Adamlar açığa çıkmayana kadar
Aynen onlar. Onlar.
Bizi gör, nereden sıktın? Beni bloklama. Bandaj.
işaret var mı?
Kırmızıdaydı.
Adam şuradan bak.
Enemies ahead!
Duvarın dibinde.
Telefona konuşuyordum geldim. Ne oldu abi? Olay nedir? Info var mı?
Furlar önümüzde.
Birader o beni oradan nasıl vuruyor ya? Ben herif göremiyorum. Bir hit yedim biliyor musun?
Sağdan bir geçti oğlum. Sağdakine baksanıza.
Enemies ahead!
Çık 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 çık.
Kilise darmaduman oldu.
Furkan orası seni görüyor, dikkatli ol.
Görmüyor görmüyor yok.
Adam önümüzdeki pikabın yanında biri.
Tamam.
Kamyon var ya onun.
Bomba atacak. Bomba atacak.
Oy. Abi yan yana durmayın, yan yana durmayın.
Önümüzdeki başkası bir yerden vurdu bana.
Furkan.
Başkası vurdu bir yerden.
Niye gidiyorsun?
Furkan bak.
Ben ne bileyim amına koyayım. O darlıyor zaten.
FURRY darlamasa bizi iyiydi ya.
Bir can bassam.
Furkan kit, Furkan.
Var var.
At bana.
Kitim var var.
Kit at.
Benim bir tane var bende de. Bir tane var bende de.
Var mı sizde? Kit var mı sizde?
Bandajım var bende.
Özcan, Özcan kitiniz var mı? Özcan kit verin bana. Özcan.
Adem gel attım. Çok iyisin abi.
Helal abi.
Kiti zahir eksi. Heh.
Yakın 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 yakın. Önümüzdeler.
Yayıncı karşılaşması yazmasınlar. Arka purleri bitiriyor ha.
Wizard bitti. Wizard bitti.
Önümüz.
Şu kilisedeki nerede ya?
Lise.
Abi bilmiyorum ben. Canım yok.
Alo, alo.
Atladı, kaçıyor, kaçıyor.
Marked a location.
Canım yok, canım yok.
Nereye kaçıyor?
Aynen.
Öyle kaçmak mı?
Bu furiler bitmedi ha. Furiler bitmedi.
Bitti bitti. Furiler bitti.
Kaçıyor la adam.
Çık la çık. Kitim yok, kitim yok. Kiti olan var mı abi? Abi kiti olan var mı fazladan?
Kan kit. Maalesef kan.
Bir Mustafa falan bir video açsanıza, bir şey açsanıza.
O ne?
Araba sesi geldi.
Can basıyorum abi.
Adam geldi adam.
Nerede?
Vurdum bayağı bir şu katta.
Nerede abi?
Marked a location.
Eve girdi.
Kırmızı evde mi abi şu an? İçeride bomba attım. Çıkma çıkma çıkma, içeride bomba attım.
Balkonda.
Nerede adam?
Öldü abi.
Öpücük atsanıza, öpücük.
Furilerin sonu furi.
Öpücük atsanıza, öpücük atsanıza.
Atmayın atmayın. Ha öpücük atmayın.
At öpücük at.
Bu furilerin son adamı değil mi?
Bana şey at.
Hı?
Kit atsana, kit atsana. Kitiniz var mı? Kitiniz var mı?
Furkan kit yok. Furilerin son adamıydı zaten bu.
Ya Sefa abi hiç mi kitiniz
He.
I got supplies.
yok ya?
Bir tane var araba sen olsun.
Ama eyvallah abi, teşekkür ederim.
Yarrak o evin içindeki tam ben bastım da son anda aldım.
Böyle
Bende 70 tane 556 var. Acil 556 var.
sen atarım atarım.
Rush yapalım ya, seri rush oynayalım haydi.
Atsana biraz Furkan benden.
Gel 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 gel.
Aynen abi. Geldim abi.
Furkan'da biraz 556 alalım abi.
Fırsatta ben de çıkayım ama. <laughs>
762 buraya bayağı attım, sen alabilir.
Gel gel. Yok gel. Abi kitin varsa birbirimizi alırız.
Eyvallah.
Dördüm var kanki. Dördüm var.
Abi
Dördüm var valla.
yok ben artık.
Burada adam var.
Adam var aynen.
Watch out.
Oo yavaş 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 yavaş. Aman
Hop keskin kaç hocam ona.
yavaş.
Bomba
Kim buna parça attı?
Bomba bomba
attı, bomba attı biri.
Bomba at, bomba at, bomba at.
bomba bomba. Dikkat et çıkar sen
Tamam, sıkıntı yok. Üst katta herhalde. Burada bir yerde, burada bir yerde. Üst katta bir yerde.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Furkan olduğun yerde.
Bomba attı diyorum, bomba attı diyorum.
Biliyorum da ben koşayım dedim diye bomba attı. Biliyorum, biliyorum.
Bomba attı diyorum ama.
Raşit abi geldi geldi geldi. Abi beni bitirdi. Ya gözünü seveyim ya.
Bomba attı diyorum değil mi sana?
Bas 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 bas.
Ya müziği kapatsana Furkan.
Yapış Adem. Az daha yapış.
Lan niye sıkıyorsun hemen?
Furkan müziği kapat Furkan.
Yapıştır.
Yapış yapış yapış. Headshotları var.
Helal. Tebrikler arkadaşlar.
Güzel.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor.
Şu aracı patlat. Sefa abi çık, Sefa abi çık.
Dur lan çıkamadım.
Bu araç patlak değil mi lan?
Oğlum adam nereden sıkıyor ya?
Patlak değilmiş, patlak değilmiş. Tamam.
Şurada şurada şurada.
Enemies ahead!
AVM'nin mermilerini çekemedim. 5 tanesini aldım sadece.
Öcü AVM mermilerini çek de adama ver. Öleceksin oğlum.
Oyna. Oyna oyna.
Bir dakika bir dakika adam.
Öleceksin Adem, Adem.
Bekle, can yok, can yok.
Canı yok Özcan.
Can değil, pink var şu an. Özcan oraya bir sis atsana ya, ben şuradan bir... Şu an çok donuyor oyunum benim.
Siz at Özcan.
Adamlar kaçtılar.
Abi size girersen daha çok donacak.
Kaçsın kaçsın, kaçması daha iyi.
Artistlere bak ya. Görüyor musun Sefa abi? Aa.
Ev sıkıyor ev aşağıdan ev bir şey sıkıyor, hangar sıkıyor büyük.
Onlar savaşıyor hangarda, gördüm.
Gel gel arabaya. Aynen gel arabaya gel. Buradaki arabaya gel, bana gel. Benim arabama gel.
Özcan, Sefa abi
Oyna.
Bir daha pikler.
oradaki AVM mermilerini alsanız abi.
Abi oynasanız bana. Oynayın bana, bırakın orayı.
Aldım ben, aldım.
Aldın mı abi? Oo ne oluyor lan, araba uçuyor. Aa araba bende bulutta gözüküyor şu an.
Pink var sadece. Ha, düzeldi.
Abi şeyle alakalıdır Sefa abi. Serverla alakalı. Senlik bir şey yok.
Büyük ihtimalle yok, bir de şey piksel piksel göstermeye başladı. Eskisi gibi değil yani.
Ha, olabilir olabilir.
Akıcı değil.
Abi bir dürbün yok mu ya? Bir yüksek bir dürbün verin bana.
Bana da lazım.
Yo.
Bende de 4 var.
Tamam.
Ulan çok geç fark ettim abi. Bir de yemin para. Bak dediğim gibi bak tepe gelecek.
Adamı görür gibi oldum dedim, gördüm şurada.
Bak kaldır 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 kaldır, rush yapma, kaldır rush yapma.
Özcan tut Özcan.
Biri korusun, biri kessin.
Onlarda da baygın var gerçi.
He?
Hemen rushlayacaklarını sanmam. Alandayız.
Sefa abi sen orada ona kadar sesin düşmedi mi Sefa abi?
Bir tane headshot gitti, düşmedi adam. M4'ün hasar çok azaldı ya, öyle böyle değil.
Görüyorsun abi.
AVM'ye baksana ya. Bunda da vuramıyoruz ha.
Değmedi mi ona o mermi?
Değdi.
Kastı kastı.
Allah Allah.
Değdi ama düşmedi.
Kastı, başka ekip rushlayabilir bizi.
Şurada bak renkli bir araç var.
Watch out!
O yoktu orada.
Aynen o yeni gelmiş.
Biz çok fena rush yiyebiliriz ha.
Alan onlarda değil.
Abi alanda değil bu arada.
İyi, onlar buradan geçecek. Biz de onlara vururuz. Çıkmaları lazım. Sisimiz var.
Ortada.
Bunlar gitti büyük ihtimalle abi.
Adem düşeceksin.
Belki de bekliyordur. Bekleyin. Ben araç görmedim.
Sisiniz var mı?
Var var bende. Adamlar hala orada ya.
Bende de bir tane.
Hala orada duruyor.
Bakıyor musun Sefa abi?
Görüyor musun?
Aynen. Araba çıktı bak.
Aa çıktı. Tamam dur dur onu almaya gideceğiz.
Onlar gitmeye hazırlanıyor.
Aynen onu almaya gideceğiz.
Orada biri var. Orada biri var.
Enemies ahead!
Bana gel, bana gel, bana gel, bana.
Adem ya. Çok açık, çok açık düştün, çok açık.
Sis at, sis at, sis at, sis at, sis at.
Yok yok, direkt gir gir gir.
Özcan sis at.
Vakit kaybetme, gir ya.
Gel, gel, gel.
Gir duvar dibine gir.
Sefa abi sen
Ben bakıyorum burada.
evin köşesinden baksana abi. Raşlarsa vurur. Ha. Bomba bomba atarsa ölürler.
Yok yok, adam gelmedi ki reis. Adam
Adem çok yanlış oynuyor.
Adem gerçekten çok düşüyorsun Adem.
Sen çok yanlış oynuyorsun.
Bekle göstersinler Adem. Sen gösterme. Oo arka At
tepe geldi.
Sefa abi.
tepedeler tepedeler tepedeler. Gördün Sefa abi.
Burada kaldır, burada kaldır gel. 9 saniye burada kaldır. Şu arka bakmıyor bile.
Tut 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 tut.
Ya şu tepe çıkmazsa iyi abi.
Enemies ahead!
İşte şimdi öldük. <laughs> Özcan işte.
Ben biliyorum abi.
Adem düşürdü tepeyi. Bir tane daha düşürsene Adem. Hadi Adem. Çok güzel Adem.
Biz sistemi geçmemiz
Arkamız.
Alana oyna, alana oyna, alana oyna.
lazım.
Arabayla oyna, arabayla oyna, arabayla oyna, arabayla.
Araba bitti.
Araba patla patla.
Araba bitti. Sis at önüne, sis at önüne, sis at önüne şuraya.
Koş koş koş.
Enemies ahead!
Öldünüz ya. Tepe çıktıysa öldünüz. Arka tepe çıktıysa öldünüz bu arada.
Çıkmaz çıkmaz, onlar da alana geçecek. Aa onlar arkalandı.
Aha onlar bastılar.
Oyna oyna oyna.
Adem gel.
Oyna abi.
Gel gel. Özcan'a doğru gel. Sağdan sağdan. En sağdan, en sağdan. Neyse.
Adem görüyor herhalde. Aynen Adem görüyor. Özcan orada oynayamaz. Silah çek. Özcan silah çek. Önünde.
Abi 556 bitti, 556 atın. 556 atın, ben arkanızdayım. 556 atın. Özcan oraya 556 at.
İşaretle Özcan. At işaretle.
0'da 0, 0'da 0.
I got supplies!
Sol aşağıdan gelmeniz lazım abi.
AVM sıkıyor birine.
Oo, karşı tepe var abi.
Abi şunları temizlememiz lazım. Gelin şunları temizleyelim bir.
Onlar öldü herhalde.
Adamı görsek. Aha sis attılar.
Bitti oraya herhalde.
Yok yok. O bu senin orası da adam var. Bu senin o tarafta.
Yok biz oradan oynayamayız. Bak Adem'in kafasına göre oynuyoruz ya. Şimdi öldük abi.
Sise at. Kayada kayada.
Sefa abi sağda sağda.
Ayağa geçti.
Helal Sefa abi.
Tamam.
AVM var abi. Karşında. Ağaçta herhalde.
Bırakın var ya bir anda sıkıyor kanka ya. Vallahi ya.
Adam işaret at, adamlar görsün.
Şu ağaçta.
Gördüm gördüm ben.
Enemies ahead!
O nasıl vurdu beni ya?
Sefa abi. Düşeceğiniz ha. Dikkat edin.
Dibimizde adam var.
Özcan o bırak abi.
Furkan sis alacağım mecbur.
Adem şu ağaçta adam var. Şurada.
Marked a location.
Abi şu arkada bakıyor abi, sağa baksanıza.
AVM'si var ya.
Abi sağa bakıyor. Bak.
Vuruyor. Adem solda solda.
Adem'in sağı var. Adem sola bak.
İkisi de.
Adam sağın var. Adam sağın da var.
İkisi de solda.
Sağın da var.
Gerçi 3 kişi var.
Sağın da var adam bir tane.
Solda Adem bak. Ha o ağaçta, bir de onun arkasındaki ağaçta Adem. Bir de onun arkasındaki ağaçta. Onun arkasındaki ağaçta.
O bitti, o bitti.
Tamam. Kusura bakma abi ya. Tamam tamam. Tamam abi. Tamam. Tamam abi, sıkıntı yok. Tamam abi.
Sabit durma, sabit durma.
Özcan eşek eşek hareket yap.
Heci sen ne yaptın öyle ya?
Adam alanda mı Sefa abi?
Adam alanda değil.
Değil değil mi? Aynen. Helal.
Güzel.
Elinize sağlık.
Elinize kolunuza sağlık.
Zombie Apocalypse.